Değerli izleyiciler, günaydın. Tera Yatırım Değerlendiriyor programımıza hoş geldiniz. Şimdi haftanın kapanış gününde e, öncelikle dünkü gelişmeleri yorumlayalım. Dün biliyorsunuz e, Merkez Bankası Para Politikası Kurulu'nun toplantısı vardı ve orada e, sonucunda piyasanın beklediği gibi iki buçuk puanlık faiz arttırımı gerçekleşti ve e, politika faiz oranı yüzde kırk beşe yükselmiş oldu dünkü Para Politikası Kurulu'ndan alınan kararla. Şimdi bugün için e, aslında e, çok majör bir e, haber akışı yok makro tarafta. E, haftaya bilançolar başlayabilir diye tahmin ediyoruz. Dünkü e, Borsa İstanbul'un performansı da BIST yüzün performansı da yüzde birlik bir getiri oldu. Burada tabii bankalarla sanayiler arasında ciddi bir ayrışma da oldu. E, dün endeks günü sekiz bin yüz altmış dokuz puandan kapattı yüzde bir artışla. Fakat bankalar yüzde sıfır nokta dört gerilerken sanayi tarafı yüzde iki nokta bir oranında artış gösterdi. Şimdi e, özellikle sanayi tarafında tabii baktığımızda e, Tüpraş gibi, işte Ereğli, Kardemir gibi önemli sanayi şirketlerinde e, güzel performanslar oldu. Tabii Sasa, Alarko, Koza Altın, Arçelik, Kardemir, Hektaş gibi e, önemli şirketlerle, önemli BIST otuz şirketlerinde de e, güçlü performanslara şahit olduk dünkü e, endeks e, gün içerisinde, seans saatleri içerisinde. Dün tabii BIST otuzda gerileyen şirketler, yani üç dört tane gerileyen şirket var. Bunun başında son birkaç haftadır çok iyi performans gösteren BİM e, yüzde bir civarı geriledi. Yapı Kredi İş Bankası, Garanti, biraz önce sizlere bahsettiğimiz gibi bankacılık endeksinde aslında bütün yani büyük majör bankalarda gerilemeler oldu. E, buna Sabancı Holding de eşlik etti diyebiliriz. E, dünkü seansı genel olarak yorumlarsak. Bugün için dediğimiz gibi herhangi bir majör bir e, haber akışı beklenmiyor. E, üst tarafta baktığımızda direnç olarak sekiz bin iki yüz elli ve sekiz bin üç yüz puanı e, hedefliyoruz. Alt tarafta destek olarak da sekiz bin yüz elli puanı Borsa BIST yüz endeksi için e, öngörüyoruz diyebiliriz. Şimdi e, dün ya aslında bu sabah saatlerinde H R C fiyatlarında çok hafif bir azalma var. yüzde sıfır nokta bir civarında beş yüz yetmiş bir dolar düzeyinde. Orada biliyorsunuz ciddi bir toparlanma oldu. Yani beş yüz beş yüz elli bandından altı yüz liraya yaklaşan ciddi bir toparlanma olmuştu. Şimdi beş yüz yetmişlerde e, burada birazcık dinleniyor diyelim H R C fiyatları ama Özellikle demir cevheri fiyatları Çin'de ve Singapur'da, yani uzak doğu piyasalarında güçlenmeye devam ediyor. Bunun anlamı aslında önümüzdeki birkaç hafta içerisinde de e, bunun nihai ürün fiyatlarına da yansıması şeklinde olur. E, C D S tarafında ise üç yüz on beş nokta sekiz puanda olduğumuzu görüyoruz sabah saatleri, e, sabah saatlerinde en, e, C D S tarafı üç yüz on beş nokta sekiz puanda. Şimdi e, şirket haberlerine baktığımız, aslında şirket haberlerine geçmeden yine bir e, genel makro bir haber verelim sizlere. Şimdi Merkez Bankası her perşembe biliyorsunuz yabancı işlemlerini açıklıyor. on beş on dokuz Ocak haftası, yani geçtiğimiz hafta, hafta içerisinde yabancıların hisse senedi piyasasında net yüz kırk altı milyon dolarlık alımları olmuş. E, bono piyasasından da kırk milyon dolarlık bir çıkışları olmuş. Net de, e, hem hisse hem de bono piyasasına yüz altı milyon dolarlık net giriş olmuş yabancılarda. Yılbaşından beri ise bu tutar yaklaşık üç yüz kırk milyon dolar düzeyinde. Şimdi e, aslında şirket haberi çok majör bir şirket haberi yok. Geri alımlar var. Doğan Holding tarafında otuz bin lotluk geri alım var on iki altmış dört hisse fiyatından. Medical Park yirmi dokuz bin beş yüz lot alındı yüz altmış nokta doksan dört ve Ahlatçı Gaz'da dört yüz on bin lot hisse geri alındı yüz on iki lira yirmi üç kuruş düzeyinden diyerek, e, haberleri bu şekilde tamamlayalım ve sizlerden gelen sorulara geçelim. Hemen şimdi, e, soruları açalım. E, İşfin'i sormuşsunuz. Orada, e, yani şirketin finansalları zaten iyi. Hani orada baktığımızda çok majör bir negatiflik yok. E, orada da hani grafik olarak da baktığımızda, e, bu şirketin on iki buçuk lira üzerine kalması pozitif olarak değerlendirilir diyebiliriz. E, Mehmet Bey, M I A T K'yı sormuşsunuz. E, teknik olarak sormuşsunuz ama tabii orada çok ciddi volatilite var. E, orada yani şöyle söyleyebiliriz sizlere, bir saniye şunu da açalım. Ha. Ee, burada tabii önemli nokta, e, bu şirketin tekrar kırk üçün üzerine oturması olacaktır. Oradan bir uzun vadeli ortalaması geçiyor diyebiliriz. Türk Traktör tarafında orta uzun vadede, e, şirketin pozitif görünümü devam ediyor diyebilirim sizlere. E, Genil'i sormuşsunuz. Genil'e de hemen bakalım. E, şurada hemen Genil'i de açalım. Genil tarafında şirketin finansallarında yani yüz yetmiş sekizlik ciro büyümesi, birazcık EBITDA marjı zayıflamış bu çeyrekte, net marjı da daha zayıf açıklanmış bu çeyrekte çünkü önemli vergi ödemesi de olmuş. Şirketin çarpanları yani on beş F K'da on sekiz FAVÖK çarpanında, hani kısa vadede çok böyle heyecan verici değil ama orta uzun vadede biliyorsunuz hani bu şirketin yurt dışına da planları var. Hatta, e, bir takım yerlerde açıkladılar da bu kararları da. E, orta uzun vadede değer olabilir ama kısa vadede birazcık kendi fiyatlamış gibi gözüküyor diyebilirim sizlere.
E, T A V'ı sormuşsunuz Ramazan Bey. T A V tarafında orada e, pozitif e, görüşümüz sürüyor. Yani havacılık tarafında T A V'ı da beğeniyoruz. Yani sadece Türk Hava Yolları Pegasus değil, T A V tarafında da pozitifiz. Neden? Çünkü e, havalimanı işletiyorlar. Hem Türkiye'de hem yurt dışında. Türkiye daha çok turizm bölgesine odaklanmış bir yapısı var T A V'ın. Diğer taraftan yurt dışında da birçok ülkede ciddi faaliyetleri var. Hatta pandemi döneminde Almaty'yi de devralmışlardı hatırlarsanız Kazakistan'da. Orada da önemli bir potansiyel olduğunu düşünüyoruz biz önümüzdeki dönemde. E, DESA'yı sormuşsunuz. DESA'ya da hızlıca bakalım. Tabii DESA'nın da <clears throat> finansalları kuvvetli, iyi bir şirket olduğunu görüyorum. Çarpanları da çok pahalı değil diyebilirim sizlere. E, Garanti Bankası'nı sormuşsunuz Engin Bey. Garanti Bankası'nda ya bankaların <clears throat> genelinde zaten pozitif görünüm var. Tabii bu pozitif görünüm geçtiğimiz sene hani sorduğunuzda biz daha çok bankaların kendine özgü e, karakteristiğinden kaynaklanıyor derken daha çok böyle finansallardaki büyümelerden, ama bu sene aslında makroekonomik gelişmelerin pozitife dönmesiyle birlikte C D S'lerdeki geri çekilme ve bu da değerleme çarpanlarının arttırılmasıyla birlikte arttırmasına yol açacağı e, nedeniyle birlikte, sebebiyle birlikte biz bankaların bu yüzden değerleme çarpanının daha iyi olmasını bekliyoruz iki bin yirmi dört yılında. Ee, hemen bakıyorum Edip'e bakalım. Ee, Edip gördüğüm kadarıyla tabii e, o, geçen sene bir sanırım yeniden değerleme var üçüncü çeyrekte. Bu sene o olmamış. Ama günün sonunda baktığımızda hani böyle çok böyle majör bir ucuz e, çarpanı olduğunu söyleyemem Edip'in. E, Deva'ya bakalım. Deva'da önemli ilaç şirketlerinden bir tanesi biliyorsunuz. Orada da e, operasyon karlılık iyi, e, dipteki karlılık da iyi sayılır. O tarafta da çok bir sıkıntı yok. Yani borcu genel olarak nominal olarak sabit tutmaya çalışıyorlar T L bazında. O da iyi sayılır. E, günün sonunda çok pahalı mı değil. Çarpanları da e, normal seviyelerde olduğunu söyleyebilirim Deva tarafında. E, şimdi TUKAŞ'ın e, tahvil bono finansman başvurusu onaylanmış, etkisi ne olur diye sormuşsunuz Orhan Bey. Ya bu tarz onaylamalardan sonra tabii önümüz, tahvil ne kadar tahvil çıkartacaklar, hangi faiz oranından çıkacak, bu faiz oranına birlikte ne kadar bir finansman gideri yazılacak. Hani bunlar daha önemli olur. E, yani bunun başvuru onaylanmasının direkt hisse fiyatı üzerine etkisi olmayabilir diye düşünüyorum. E, Ceyhun Bey traktörü sormuşsunuz. Traktörde orta uzun vadede zaten pozitif görünüm devam ediyor. Karsan tarafında e, Hasan Bey orada e, önemli işler aldılar biliyorsunuz son dönemde. Yani son birkaç yılda diyelim e, Megane işi, onun dışında diğer elektrikli otobüs işleri vesaire, o tarafta büyüme trendleri kuvvetli. Ama bu şirketin en büyük sıkıntısı yani belinde kambur yaratan nokta finansal borcu. E, orası da biraz daha normalleşirse şirket çok daha iyi olabilir. Şişecam tarafında da iki bin yirmi üç hayal kırıklığı oldu. Neden? Çünkü aslında şirketin nominal karı da T L bazında da büyümedi bir önceki yıla kıyasla. O yüzden de hisse performans, hisse performa etmedi, performans göstermedi. Ama iki bin yirmi dört yılında bu ivme tekrar geri dönebilir. Çünkü orada biliyorsunuz e, soda işleri de var şirketin. Amerika başta olmak üzere e, şirket soda işinde büyüyor. Yeni kapasiteler devreye girecek. Dolayısıyla Şişecam iki bin yirmi dörtte daha iyi olabilir. Kordsa tarafında e, beklentiler şu yönde. Biliyorsunuz Kordsa kort bezi üretiyor ağırlıklı. Dünya otomotiv sektörüne satış yapıyorlar. Lastik sektörüne diyelim. Onun dışında da işte bu karbonil afişleri var. Özellikle havacılık şirketlerine e, satış yapıyorlar. Avrupa'da da bir küçük şirket almışlar yanlış hatırlamıyorsam. E, bunların hepsinin geri dönüşü, şirkete e, geri dönüşü baktığımızda önümüzdeki orta uzun vadede olur diye düşünüyoruz. Yani şirket kötü bir şirket değil. İyi de yönetilen bir şirket. Ama tabii piyasanın da el vermesi lazım. Yani kendi içinde bulunduğu faaliyet gösterdiği piyasalarında. E, bunun da e, önümüzdeki dönemlerde daha iyi bir etki yaratmasını bekleyebiliriz. Kısa vadeli değil ama e, onu tekrar altını çizmek istiyorum. Daha orta uzun vadeli bakmak lazım Kordsa'ya diye düşünüyorum. E, şimdi e, Garfa'yı sormuşsunuz. Garfa tarafında. Şimdi orada tabii şuna dikkat etmek lazım. Bu şirket altmış altı liralardan e, yüz otuz altı liralara çıkmış. altmış altı lira Aralık sonundaymış bu arada. Yani çok hızlı bir performans var. Hani burada baktığımızda e, gördüğüm kadarıyla burada bir dokuzlar civarında bir gap da var. O yüzden biraz dikkatli olmak lazım diye düşünüyorum kısa vadeli olarak. E, onun dışında Sasa'yı sormuşsunuz Remzi Bey. Dün tabii Sasa'da bir pozitif hareketlilik vardı. Dün Sasa'da bir basın açıklaması oldu. Özellikle e, fabrika daha çok böyle teknolojik, robotik e, olarak yönetilecek şeklinde. Ondan sonrası dün gün içerisinde çok iyi performans gösterdi ama Sasa'nın tabii orta uzun vadede hikayesi var. Kısa vadede volatilite fazla, yani hisse çok e, ciddi fiyatlarda, yani yetmişlerden otuz üçlere kadar, otuz dörtlere kadar gerilemişti. İşte şimdi otuz yedi otuz sekizlere tekrar geri geldi. E, bu volatilite e, birazcık böyle oturur ve önümüzdeki dönem için en azından o, o uzun vadeli ortalamana yaklaşır diye düşünüyoruz. Oralarda tabii e, daha onlara tabii yol var ama günün sonunda bu şirket kapasite devralmaya yakın e, daha iyi performans gösterebilir. O da tabii yanlış bilmiyorsam bu yılın sonuna doğru kapasitesi devreye girecek. E, Hayal Hanım mavi sormuş. Mavi tarafında görüşümüz pozitif. Onu beğeniyoruz zaten. Beğendiğim şirketlerden bir tanesi.
E, Yunus Bey Türk Telekom, Turkcell'i sormuş. İkisini de beğeniyoruz. Onlar da e, potansiyelin kuvvetli olduğunu düşünüyoruz. Özellikle Turkcell tarafında daha pozitif olduğumuzu söyleyebilirim. E, Refik Bey Türk Hava Yolları'nı sormuş. Türk Hava Yolları pozitif görüşümüz. Orada e, şu an sezon değil, farkındayız ama günün sonunda bu şirket çok ciddi değer yaratıyor, yaratmaya devam edecek. E, önümüzdeki dönemde özellikle yaz aylarına doğru daha iyi olur. Tofaş'ta e, iki nokta var biliyorsunuz. Bu K sıfır modelinin üretimi nasıl gelişecek onu takip ediyor olacağız. Onun da devreye girişi iki bin yirmi beşin başı olacak diye en son şirket açıklamıştı. Ama çok büyük bir detay vermedi şirket. İkincisi de e, Stellantis'in dağıtım işi biliyorsunuz Peugeot, Citroen, Opel dağıtım işi rekabet kurumu onayında, onlardan hani onay süreci nasıl gelişecek onu takip ediyoruz. Orası olursa tabii Tofaş'a da önemli bir katkı olabilir. E, logoya bakalım. E, logonun finansallarında tabii büyüme trendi birazcık yavaş, üçüncü çeyrek yavaş geçmiş gördüğüm kadarıyla. Çarpanları da hani böyle e, eskisi kadar cezbedici olmadığını söyleyebilirim logonun sizlere. E, Karsan'ı konuştuk, şeyi konuştuk Hasan Bey. E, Tofaş'ı da konuştuk. E, logonun üzerinden geçtik. E, P L Tur ve e, Ford'un üzerinden geçelim. Son olarak da P L Tur. P L Tur şöyle yazalım. Şimdi e, bu şirkette tabii e, operasyonel performans çok böyle kuvvetli değil ama burada bir sanırım tek seferlik gelir var. E, diğer faaliyet gelir gideri var. Onu görüyorum. E, onun da etkisiyle birlikte tabii çok ciddi bir e, karlılıkta artış gözüküyor. Çarpanları zaten çok pahalı değil ama hani bu karın artışı operasyonel performanstan kaynaklanmıyor gördüğüm kadarıyla. Son olarak da Ford'a bakalım. Ford tarafında da durum şu. E, bu şirketin en önemli özelliği biliyorsunuz e, yüz araç satıyorsa yetmiş beşi Avrupa'ya ticari araç olarak gidiyor. Yani yaklaşık olarak söylüyorum. Yani çok büyük bir iş tutarı ihraç ediyorlar ve Avrupa'ya da Avrupa'ya satıyorlar. Alıcısı belli, Ford of Europe, yani o pazarlıyor, dağıtıyor daha doğrusu Avrupa'da. E, günün sonunda Türkiye'de ve Romanya'da e, üretim tesisi olan çok kuvvetli bir e, şirket, e, döviz bazlı işi olan çok çok kuvvetli. Çarpanları da bir o kadar cazip seviyede. E, yani bu şirketin e, daha iyi yerlerde olması beklenebilir. Çünkü fabrikada oturdu, artık üretim e, böyle makine gibi devam ediyor. E, herhangi bir sıkıntıları yok anladığımız kadarıyla. Avrupa'daki talebin biraz daha toparlanması da toparlanması durumunda en çok yarayacak şirketlerden bir tanesi de kesinlikle Ford olacaktır diye düşünüyorum. Derken e, sizlerden başka da soru sanırım yok.
E, logoyu cevapladık. Son olarak da Uygar Bey'in e, O B S, O, OBASE'yi cevaplayalım. Ondan sonra yayınımızı sonlandıralım. E, burada tabii çok ciddi bir operasyon karında düşüş var. Onun nedeni bir araştırmak lazım bu şirkette. Yani geçen sene yüzde on olan FAVÖK marjı yüzde sıfır nokta üçe düşmüş bu çeyrekte. E, günün sonunda çarpanları da çok ucuz değil. O yüzden dikkatli olmak lazım diye düşünüyorum Uygar Bey. E, diyerek e, OBESE ile birlikte yayınımızı sonlandıralım. E, herkese iyi hafta sonları diliyorum şimdiden. İyi bol kazançlar olsun bugün. E, haftaya görüşmek üzere.